Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bazı dönemlerde burs veren kurum ve kuruluşların sayısında artış, bazı dönemlerde ise azalma görebiliyoruz. Bugünlerde biraz azalmayı yaşadığımız dönemler ama merak etmeyin, burs veren kurum ve kuruluşlar duyuruya çıktıkça karşınıza çıkmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sonuçlar açıklandı. TÜBİTAK bursu vardı, lisans bursu. Çok sevdiğim bir burstu çünkü K Y K bursu alsanız bile etkilemiyordu. Hem de dört bin liraya kadar TÜBİTAK tarafından, yani devlet tarafından verilen bir burstu. Bunun duyurusunu sizinle paylaşmıştım. Başvuruları yapılmıştı. Şimdi sonuçları açıklandı. kırk bir farklı üniversiteden sekiz yüz altmış beş öğrenci bu bursu almaya hak kazandı. Açıklamalar kısmında hatta bırakacağım linkini, oradan kontrol edebilirsiniz eğer öğrenmeyen varsa. Biliyorsunuz ki temel bilimler alanında okuyan arkadaşlar için de hatta ve hatta bir güzel tarafı da ilk yirmi beş bin Y K S sonucunuzun ilk yirmi beş bin içerisinde olması gerekiyor ama temel bilimlerde ÇAP yapabilirsiniz. ÇAP yapanlardan da bu bursu kazananlar vardı ve bu listede seksen kişi de ÇAP yaptığı için örneğin başka bir sevdiğiniz bir bölümde okuyorsunuz. Bu arada bu temel bilimlerde ÇAP yaparak bu dört bin liraya kadar olan bursu da alabiliyorsunuz. Şimdi sonuçlar açıklandı ama ikinci dönem başvuruları da Mart ayında tekrar başlayacak. O zaman yine sizinle buradan paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada bugünlerde biliyorsunuz ki omikron vakaları sebebiyle dünyada bir alarm seviyesi var. Türkiye'de de vaka sayılarında katlanarak giden bir artış söz konusu. Her ne kadar şu anda YÖK üniversitelere bırakıyorum, yerel olarak onlar karar verebilir ama biz yüz yüze eğitimden yanayız dese de yeni gelişmeler olacaktır mutlaka ki oldukça sizlerle o konuyu da paylaşmaya devam edeceğim. Erasmus programı, Mevlana, Farabi gibi değişim programları, yüksek lisans ve doktora işlemleri, hatta yatay geçiş, dikey geçiş gibi bir takım süreçler, bunlarla ilgili de videolarımız devam edecek arkadaşlar. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.